Kerem, bilgisayar başında çalışırken içinde bir fırtına koptu. Zihninde yankılanan o cümle bir hançer gibi saplandı kalbine. Boşanmalıyız. Gözlerini kapattı, nefesini tuttu. Bu düşünce şeytanın bir vesvesesi olmalıydı. Ailesini seviyordu. Onlarsız bir hayat düşünemiyordu. Ama o cümle zihninin karanlık dehlizlerinde bir yara açmıştı bile. Bilgisayar ekranının mavi ışığı yüzüne vuran bir aydınlık maskesiydi. Gerçeklerse gölgelerde saklıydı. Leyla odanın bir köşesinde sessizce duruyordu. Bir zamanlar gözlerinde parlayan yıldızlar şimdi yorgun bir hüzünle kararmıştı. Kerem onun bu halini fark etmiyordu ya da fark etmek istemiyordu. İşleri onu bir girdap gibi içine çekmişti. Leyla ise seccadesine kapanmış, gözyaşlarını dua niyetine akıtıyordu. Rabbim diye fısıldadı içinden. Kerem beni duymuyor, beni görmüyor. Yüreğimi ferahlat, ona da, bana da bir yol göster. Sevdiği adamın yavaş yavaş ellerinden kaydığını hissediyordu. Ama bunu ona söylemek yerine gözlerinde biriken hasreti içine gömüyordu. Kerem, Leyla'nın soğuyan ilgisini fark ettiği günden beri içinde tanımlayamadığı bir boşluk hissediyordu. Ne değişti diye düşündü. Bir zamanlar ona gülerek koşan, gözlerinde yıldızlar parlayan kadın şimdi uzak, suskun ve içine kapanıktı. İçinde tuhaf bir korku belirdi. Ya onu kaybediyorsam? Ama sorular cevapsız, düşünceler düzensizdi. Bir gece Elif'in bebekliğine ait bir videoyu izlerken zamanın nasıl hızlı akıp gittiğini fark etti. O an içine işleyen bir pişmanlık duydu. O gülüşler şimdi neredeydi? Elif'in minicik elleriyle babasına uzandığı o saf neşe, Leyla'nın gözlerindeki şefkat, ne zaman kaybolmuştu bütün bunlar? Ertesi gün iş yerinde bir arkadaşının anlattığı boşanma hikayesi ona ayna oldu. Adam pişmanlıkla eşimi ihmal ettim ve şimdi hiçbir şey geri gelmiyor derken, Kerem'in zihninde çakan şimşekler ona gerçeği haykırıyordu. O gece eve döndüğünde Leyla'yı yine seccadesinde dua ederken buldu. İçinde bir şeyler sarsıldı. Bir şey yapmalıydı. Özür dilemek istese de kelimeler dilinin ucunda düğüm düğüm oldu. Ama panikleyerek değil, adım adım uzaklaştığı gibi adım adım yaklaşmaya karar verdi. Ertesi akşam eve geldiğinde telefonunu bir kenara bıraktı ve Elif'in yanına oturdu. Küçük kızın yüzü şaşkınlıkla aydınlandı.
Babacığım,
"Babacığım, seninle oynamak çok güzel," dedi minik kahkahaları odada yankılanırken.
çok güzel.
Leyla bunu fark etti ama bir şey söylemedi. İçinde küçük bir umut filizlenmişti. Günler geçti, Kerem değişimlerini adım adım derinleştiriyordu.
Leyla mutfakta yemek yaparken yanına gelip "Bana da bir iş düşer mi?" diye sorduğunda Leyla şaşkınlıkla gözlerini ona çevirdi. "Teşekkür ederim, soğanları doğrayabilirsin," dedi, sesinde ince bir sevinç kırıntısıyla. Leyla her geçen gün içindeki o soğuk duvarların birer birer çözüldüğünü hissetti. Küçük ama anlamlı dokunuşlar kırılan yerleri onarıyordu. Bir gün namazdan sonra içinden şu cümleler döküldü. "Allah'ım, dualarımı kabul ettin, şükürler olsun." Ve o gün kapıda Kerem'i karşılamaya çıktığında uzun zamandır eksik olan o sıcacık tebessüm yüzüne kondu. "Hoş geldin," dedi gözleriyle ona sarılarak. Kerem de artık biliyordu. Aşk sönmüş gibi görünse bile pes etmemeli ve onu tekrar yaşatmak için savaşmalıydı. Şeytanın vesvesesi zayıf anlarında fısıldasa da onu dinlememeli, sevgi ekmeye devam etmeliydi. Aile sadece bir evin içinde var olmak değil, sevginin içinde nefes almaktı. Hafta sonları parkta geçirilen vakitler, masanın etrafında hep birlikte oynanan oyunlar, Elif'in gözlerindeki parıltıyı geri getirdi. Leyla, Kerem'in yanında tekrar huzur buldu. Bir akşam yemeğinde Leyla, Kerem'in elini tuttu ve ona baktı. "Senin bu çabalarını takdir ediyorum, teşekkür ederim," dedi. Kerem tebessüm ederek cevap verdi. "Asıl ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız." O gün duvarların ardında saklanan sevgileri yeniden doğdu. Ve belki de en önemlisi, kaybettiklerini sandıkları şeyin aslında hiç gitmediğini fark ettiler. Yeniden başlamak, yeniden sevmekti. Aşk, ölmediğini kanıtlamak için küllerinden doğan bir anka kuşuydu.